Yardımcı düşünceler, soru çözümleri. Aşağıdakilerden hangisi paragraftaki düşünceyi desteklemez? Yani aşağıdaki ifadelerden hangisi bu paragraftan çıkarılabilecek bir sonuç değildir arkadaşlar? Ne demiştik konu anlatım kısmında? Parçadan çıkarılan sonuçlara biz yardımcı düşünceler demiştik. Evet, çıkarılan sonuçlar, yargılar bizim yardımcı düşüncemizi verir. Sanatçının yaşamı hiç bitmeyen bir kendinden veriştir. Sanatçı yazmak, çizmek, uğraşmak için hayatta kalma gücünü kendine ayırdıktan sonra geri kalan her şeyini karşılıksız olarak insanlık uğruna harcar. Yaratacağı eserin kendisini birçok şeyden mahrum edeceğini bilse bile. Bakalım A seçeneği, geçim kaygısı sanatçının verimini düşürür. Şimdi şurada diyor ki arkadaşlar, hayatta kalma gücünü kendine ayırdıktan sonra. Demek ki bir sanatçı hayatta kalma gücünü kendine ayırmazsa e, geri kalanı çok daha verimli olmaz gibi bir ifadeye gidiyor bizim düşüncemiz. Yani A seçeneğinin kanıtı olarak bunu verebiliriz aslında. Hayatta kalma gücü, yani geçim kaygısı. Onu bir kenara ayırdıktan sonra ne oluyormuş? Sanatçı istediğini verebiliyormuş. O olmazsa biraz zor oluyormuş. Evet, bundan dolayı A seçeneğini eleriz. B'ye bakalım. Her şeyini karşılıksız verebilen herkes sanatçı olur diyor. Herkes sanatçı olabilir diye bir ifade var mı arkadaşlar? Her şeyini verebildiğin sürece sanatçı olursun diye bir ifade kullandı mı? Hayır. B seçeneği kalsın kenarda. Toplum için verdiği mücadele sanatçıyı yüceltir. Her şeyini karşılıksız olarak insanlık uğruna harcar diyor arkadaşlar. Yani sanatçıyı sanatçı yapan diyor, her şeyini karşılıksız olarak insanlık uğruna harcamasındandır diyor. Bundan dolayı biz o zaman C'yi de çıkartırız. Sanatçıyı sanatçı yapan toplum için verdiği mücadeledir. Evet. Gerçek sanatçı doğru bildiği yoldan ayrılmaz. Ayrılmaz. Neden? Çünkü yaratacağı eserin kendisini birçok şeyden mahrum edeceğini bilse bile birçok şeyden mahrum olacağım diyor ama buna rağmen ben yolumdan dönmüyorum diyor. O zaman D'yi de destekliyor arkadaşlar. B seçeneğini paragrafta e, göremiyoruz, bulamıyoruz. D seçeneğine ulaşabilen en ufak bir nokta bile yok. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği. Bu parçada Kipu ile ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Bakalım. İnkalar hiçbir zaman bilgilerini kaydedebilecekleri bir alfabe geliştirmediler. Bunun yerine kipu kullandılar. Kipu üzerinde bir, iki veya üç düğümlü, farklı boylarda ve renklerde iplerin bağlandığı kalın bir ipten oluşurdu. Sarkan iplerin rengi, uzunluğu, yeri ve üstünde bulunan düğümler kayıtlı bilgileri ifade ederdi. Kayıtlı bilgi bir kentin nüfusu da olabilirdi. Hasada göre alınan verginin tutarı da, hatta muhasebe kayıtları da.
Bakalım değinilmeyen ifadeyi arıyoruz. Düğümler renkli ve e, düğümler ve renkli iplerle bilgileri ifade ettiğine bakalım. Düğümler ve renkli ipler varmış. Bakalım. bir, iki veya üç düğümlü düğümü bulduk. Renkli ipler var mı? Evet. Ee, farklı renklerde diyor. Farklı boylarda, farklı renklerde diyorsa renkli ipler varmış o zaman arkadaşlar. Evet. Hem düğümleri var bunların hem de renkli renkli ipleri var. Ondan dolayı A seçeneğini eleyebiliriz. Devlet işlerinde yazışma dili olarak kullanıldığına göremedik. Çeşitli hesaplama işlerinde kullanıldığına, evet, muhasebe kayıtlarında, verginin tutarında, nüfusta, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Hesaplama işlemidir. O halde C seçeneğine de ulaşırız. İnkalarda yazının yerini tuttuğuna, evet, bunun yerine kipu kullandılar. Bir alfabe geliştirmediler, bu alfabenin yerine kipu kullanmışlar. Evet, yazının yerine kullanmışlar o zaman. D seçeneğini de çıkarabiliriz buradan arkadaşlar. Evet, ne kaldı geriye? B seçeneği. Devlet işlerinde özellikle yazışma dili olarak kullanılmıştır diye bir ifade vermedi. Cevabımız B seçeneği. Bu parçada makahlarla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bakalım. Amerika yerlilerinden makahlar denizde iç içe yaşarlardı. Fok, ayı balığı ve balina yakalar, derin sularda ve kıyıya yakın yerlerde avlanır, deniz kabuklarını toplarlardı. Bu sayede yiyecek, alet yapmak için kemik, ısınmak ve yemek yapmak için de yakacak yağ elde ederlerdi. Aynı zamanda geyik avlar, ördek, kaz gibi su kuşlarını kapanla yakalar, yabani yemişlerden ve diğer orman bitkilerinden yerlerdi. Sedir ağaçlarını da ev, alet ve silah yapımında kullanırlardı. Bakalım. Alet yaparken ne kullanıyorlardı? Alet yaparken ne kullanıyorlarmış arkadaşlar? Kemik. Isınmak ve yemek yapmak için yağ elde ediyorlarmış. Evet. Dolayısıyla burada alet yapmak için kemik ifadesinden bile neyi çıkarabiliriz biz? Alet yaparken ne kullanıyorlardı sorusuna cevap verebiliriz. Ne kullanıyorlardı? Kemik. Cevabı var. B'ye bakalım. Yaşamlarını nasıl sürdürüyorlardı? Zaten bütün paragraf makahların nasıl yaşadığını veriyor bize arkadaşlar. Paragrafın tamamı bunu veriyor. Şunu yapardı, bunu yapardı diyor. B'yi de eliyoruz. C'ye bakalım. Doğadan ne şekilde yararlanıyorlardı? Bütün paragraf aslında <laughs> makahların yaşamı nasıl sürdürmesiyle beraber doğadan ne şekilde yararlandıklarını da veriyor. Sedir ağaçlarından ev yapıyorlarmış, alet yapıyorlarmış, işte silah yapıyorlarmış, kazları avlıyorlarmış, ördekleri avlıyorlarmış. Isınmak için, yemek yapmak için yakacak yağ elde ediyorlarmış, deniz kabukları topluyorlarmış, balinalar, fok balıkları. Bunların hepsi arkadaşlar tamamı bu sorunun <laughs> cevabı olabilir. Çünkü doğadan bu şekilde faydalanıyorlardı. C seçeneğini de eliyoruz. Amerika'nın hangi bölgesinde yaşıyorlardı dediğim zaman Amerika'da şu bölgede yaşıyor diye bir cevap var mı? İşte kuzeyinde, güneyinde falan gibi bir ifade yok arkadaşlar. Amerika bölgesi içerisinde, o kıta içerisinde nerede yaşadığına bu paragrafta değinilmemiş. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği. Bu parçada sözü edilen eleştirmenlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinden yakınılmaktadır? Yakınmak kelimesini duymamış olabilirsiniz. Şikayetçi olmak demek. Evet. Şikayetçi. Ben bir şeyden yakınıyorsam bir şeye karşı şikayet duygusu vardır içimde demek. Evet. Eleştirmenlik zor bir iş. Bazı dergilerde öyle kitap eleştirileri okuyorum ki, kitabı okumadığım halde yazarına haksızlık edildiğini anlıyorum. Yazar yirmi yıl emek vermiş, bir arkadaş çıkıyor, onu yerin dibine batırıyor. Olur mu? Adamın dedikodusunu yapar gibi kitap eleştiriyor. Yazarın kitabı ile kişiliğini hala karıştırıyoruz. Eksik gördüğü nokta aynı zamanda yakındığı, şikayetçi olduğu nokta. Yazarın kitabı ile kişiliğini hala karıştırdığımızdan dolayı biz yazarları rezil ediyoruz diyor. Yani eleştirmenler olarak söylüyor bunu. Ey eleştirmenler diyor, siz yazarın kitabını kişiliğiyle karıştırıyorsunuz. Yazarın yaşamıyla ilgili dedikodular yapıyorsunuz kitabı eleştireceğinize diyor. Yani objektif davranmıyorsunuz diyor. Bakalım kitapları ayrıntılı okumadan eleştirmelerine, kitapları ayrıntılı okumadan değil, objektif davranmadıklarından şikayetçi arkadaşlar. Başarılı yazarları yeterince tanımadıktan, tanımadıklarından başarılı yazarlarla ilgili bir ifade görmedim. Sayfa sayısı çok olan kitaplarla ilgilenmediklerinden herhalde C seçeneğini direkt eleyelim diye verilmiş bize. D'ye bakalım. Kitabın içeriğinden çok yazara ilişkin özellikleri söz konusu etmesinden. Evet, şunu alıyorum. Hemen D seçeneğinin kanıtı olarak gösteriyorum. Neymiş? Yazarın kitabı ile kişiliğini hala karıştırıyoruz. Ne demek? Kitabın içeriğinden çok, yani kitaptan çok yazara ilişkin özelliklere söz etme, söz etmesinden bahsediyor. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. Deniz'in verdiği cevaba göre Oya aşağıdakilerden hangisini sormuştur? Bakalım. Nedense bilimsel bir kesinliğe sahiptir haritalar gözümüzde. Çoğu zaman birer insan ürünü olduklarını bile unuturuz. Haritalar yeryüzünü olduğu gibi gösteren tartışmasız birer fotoğraftır toplumun gözünde. Haritalar yeryüzünü olduğu gibi gösteren tartışmasız birer fotoğraftır. Ben hangi soruyu sorarsam bu cevabı alırım arkadaşlar. Harita Nedir gibi bir soru sorarım. Harita neye yarar gibi sorular sormak zorundayım. Yani haritanın özellikleriyle ilgili ifadeler vermeliyim ki bana bu cevap vermiş olsun. Bir haritadan yararlanarak bilmediğimiz yere gidebilir miyiz? Evet, bir haritadan yararlanarak bilmediğin yere gidebilirsin. Hayır gidemezsin gibi bir ifade yok. A seçeneğini eledik. Haritalar gerçeğin kendisini mi yansıtır yoksa onun kurgulanmış resmi midir? Şimdi burada arkadaşlar bakalım. Haritalar ne yapar? Her şeyi, yeryüzünü olduğu gibi gösteren tartışmasız birer fotoğraftır. Şimdi bilimsel bir kesinliğe sahip gözümüzde. Çoğu zaman birer insan ürünü olduğunu unutuyoruz. Ama yeryüzünü olduğu gibi gösteren tartışmasız birer fotoğraftır. Gerçeğin kendisini yansıtır demeye çalışmış. Kenarda kalsın. Modern dünya haritalarının çiziminde hangi yöntemler kullanılmış? Harita çizerken şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz gibi bir ifadeden bahsetmedi. Önüne bir dünya haritası koyup gözlerinle ülkeden ülkeye, kıtadan kıtaya gezdin mi? Nedense bilimsel bir kesinliğe sahiptir. <laughs> Girişi bile saçma oluyor arkadaşlar. Evet. B seçeneğini soralım ve cevaplandıralım. Haritalar gerçeğin kendisini mi yansıtır yoksa onun kurgulanmış resmi midir? Nedense bilimsel bir kesinliğe sahiptir haritalar gözümüzde. Yani gerçek gibi görünüyor. Çoğu zaman birer insan ürünü olduklarını bile unuturuz. Evet, haritalar yeryüzünü olduğu gibi gösteren tartışmasız birer fotoğraftır. O halde hangi sorusunu, yani sorduğu sorudaki seçenekte iki tane seçenek vermiş. Kendisini mi yansıtır, kurgulanmış resmi mi? Ne diyor burada? Kendisini yansıtır diyor. Yeryüzünü olduğu gibi gösteren tartışmasız birer fotoğraftır diyor. O halde şu soruyu onaylayan bir ifade var burada. Bundan dolayı cevabımız da B seçeneği oldu.